Ve geldik Akrep Burcu'na.
Akreplere. Şimdi parlayacağınız alanlar iş ve hizmet alanları sevgili akrepler. Bu alanda bir yeni ay var. Yeni işler, yeni fırsatlar, yeni olasılıklar. İş arıyorsanız, bir yerden haber bekliyorsanız tam da bu dönem bunların karşınıza gelme olasılığı var. Ya da sağlığınızla ilgili vereceğiniz bir karar olabilir. Mesela ameliyat olmayı düşünüyorlarsa ya da sağlıkla ilgili atılması gereken önemli adımlar varsa, kontrollerinizi yaptıracaksanız işte burada güzel sonuçlar elde edeceksiniz. Yeni ay bu anlamda sizi destekleyecek. Ev, aile ve yuva alanlarınızda önemli değişimler var. Önünüzdeki dönem sevgili akrepler, nerede yaşayacağınıza, nerede oturacağınıza, önünüzdeki süreçte hayatınızı nerede yapılandırmak istediğinize karar vereceğiniz bir dönem başlıyor. Bunun ilk adımlarını Haziran ayına kadar hayatınızda görebilirsiniz. Yani taşınma, yer değiştirme, emlak, alım, satım, kiralama ya da işte belki arazi, bunlarla alakalı konular hayatınızda hızlanacak. Daha az tanıdığınız insanlarla hareketli işler gündeminize yerleşecek. Seyahatlere, eğitimlere enerjinizi harcayacaksınız. Yine tanımadığınız insanlarla özellikle yolculuklar sırasında kimseyle didişmemeye de özen gösterin bu dönem içerisinde.
Ve Yay Burcu.
Ve sevgili yaylara geldik. Şimdi yaylar için çok önemli demiştik, aslanlar için çok önemli demiştik, koçlar için çok önemli demiştik. Bir kere aşk hayatınız ve yaşam enerjiniz önemli. Bu yeni ayda aşk hayatınıza dair önemli kararlar gündemde. Birine aşık olmuş olabilirsiniz ya da birine aşkı ilan edebilirsiniz ya da birinden beklediğiniz bir teklif varsa bu dönem almamanız için hiçbir neden yok sevgili yaylar. Yaşam enerjinizin yükseldiği zamanlar hem sanatsal işlerinizde hem de kreatif alanda önemli konular devrede olacak. Yakın çevrenizde önemli değişimler var. Akrabalar, abiniz, ablanız, yakın çevrenizde kim varsa komşularınız da olabilir. Onların hayatında bir takım değişimleri maruz kaldıklarını göreceksiniz. Ve bu değişimler sizin hayatınızda etkileyebilir. Bunun ilk adımlarını Haziran ayına kadar alacaksınız hayatınızda. Bir kere enerjinizi ilişkiler alanında gösterdiğiniz 6 ay boyunca çok yorulduğunuz ilişkilerde zaman zaman zorlanmalar devreye girmiş olabilir. Şimdi enerji alanlarınız değişiyor. Enerjinizi para alanlarınızda gösteriyorsunuz. Para harcamaları devreye girerken bu dönem elbette ki yapacaksınız, hiçbir sıkıntı yok ama eğer mümkünse ameliyatlardan kaçınmaya özen gösterin. Çünkü hani bu alan biraz bu noktaları zorlayabilir ama dediğim gibi aciliyeti varsa yapacak da bir şey yok.
Ve geldik Oğlak Burcu'na.
Oğlak burçlarına geldik. Şimdi Oğlak burçları için Ev, aile, yuva ile ilgili konular önemli. Tam da bu alanda önemli bir yeni ay gerçekleşiyor. Demek ki yerleşimle ilgili konular, ev değiştirme, evinizde yapılacak boya, badana, tadilat, tamirat ya da evle alakalı kafanızda bir takım fikirler varsa bunlarla ilgili önemli kararlar ve başlangıçlarınızı başlatabilirsiniz. İşte yer değiştirmeyi düşünüyorsanız, taşınmayı düşünüyorsanız, emlak alım, satım, kiralama, arsa, arazi gibi işler, hani belki bir yer düşünüyorsunuzdur, almak istiyorsunuzdur. Bunlarla ilgili konu ve olaylar hızlanırken baba tarafınız ve ailenizdeki insanların hayatında da önemli kararlar söz konusu olabilir. Şimdi Plüton Kova burcuna geçiyor dedik. Oğlak ve yükselen oğlaklar için maddi konularda büyük güç kazanacakları bir döngü başlıyor. Haziran ayına kadar bu noktada parayla ilgili konularda önemli açılımlar devreye girecek. Enerjinizi ilişkilerinize harcamaya başlıyorsunuz. Sevdiğiniz insanla daha fazla vakit geçireceğiniz bir dönem başlıyor ve yer değişikliğine eğer düşünüyorsanız yer değişikliği gündeminize yerleşebilir sevgili Oğlak ve yükselen Oğlaklar. Şimdi kova ve yükselen kovalara geldik. Bir kere kovalar için iletişim alanları çok aktif. O yüzden satış, tanıtım, pazarlama, reklam, dijital platformlar, ulaşımla alakalı işlerde önemli adımlar devreye girecek. Önemli kararlar, başlangıçlar buralardan gelebilir. Yakın çevrenizin planlarını da hareketlendireceksiniz <clears throat> sevgili kova ve yükselen kovalar. Yine önemli işleriniz varsa girişimcilik ruhunuzu göstereceksiniz. Cesaretle ve cesur adımla adım atacaksınız bu dönem içerisinde. Bir kere hayatınızda büyük bir değişim altındasınız. Plüto Kova burcuna geçiyor. İlk derece doğan kovalar, Ocak doğumlu kovaların hayatında önemli değişim ve dönüşümler devreye girerken aslında neyi isteyip neyi istemediğinizi çok net bir şekilde biliyorsunuz. Ve buna göre de hayatınızı yeniden yapılandıracak önemli kararlarla yolunuzda ilerleyeceksiniz. Bu dönemden korkmayın, güç kazanıyorsunuz. Sağlığınızda da gözle görülür gelişmeler devrede olacak. İş alanlarınızda mücadelenizi ortaya koyacaksınız bu dönemde. Bu ara kova ve yükselen kovalar önlerindeki 1,5 ay boyunca gastrit, ülser, mide sıkıntıları ve problemleri, gaz, şişkinlikler en çok buna dikkat etsinler. Ve son burcumuz olan balık burcundayız.
Evet, balıklardayız.
Şimdi maddi konularda çok şanslı bir dönem. Jüpiter zaten para alanlarınızdan geçiyor. 2023 yılında en iyi kazanç sağlayacak olan burcun başında balık burçları geliyordu. Şimdi bu alanda önemli açılımlar var. Yeni ayı para alanlarınızda yaşayacaksınız. Parayla ilgili konularda önemli gelişmeler karşınıza gelebilir. Yine önemli kararlar alabilirsiniz sevgili balıklar. Cebinize giren para iyi olacak ve önemli olacak. Bu alanlarda da önemli yatırımlar devreye girebilir. Şimdi kadersel değişimler altında sevgili balıklar. Satürn de balık burcuna geçti. Hayatınızda kendi sınırlarınızı yeniden belirlediğiniz ve ne ektiyseniz onu biçeceğiniz bir döngü içerisindesiniz. Bu sizi korkutmasın. Bu değişimler size iyi gelecek. Hem sınırlarınızı hem yapacaklarınızı çok net bir şekilde bileceksiniz.
Bu ara enerjiniz yükseliyor. Aşka daha fazla vakit ayırın. Size iyi gelen enerjisiyle sizi yukarıya taşıyacak olan insanlar sizi çok mutlu edebilir ve çocuğunuzla olan ilişkinizin de önemli olduğunu, önem kazandığını göreceksiniz. Mesela spora başlamak ya da böyle hafif yürüyüşler yapmak size bu dönemde özellikle psikolojinizi kuvvetlendirmek için çok iyi gelebilir sevgili balıklar.
Genellemelere bir miktar daha devam edelim. Özellikle de 2023'e biz yeni giriyoruz gibi güzel bir cümleyle başladık bugün. Hangi burçlar daha şanslı, hangileri için daha hepimiz için öyle mi? Hani dahalarla ilgili böyle ayırabileceğin spesifik burçlar var mı?
Tabii ki var. Yani mesela çok güzel söyledin. Koçlar, aslanlar ve yaylar önlerindeki süreçte hayat enerjilerini çok net kullanacaklar bir kere. Balık burçları maddi konularda çok şanslılar. Özellikle Başak burçlarının parayla ilgili konularda kafalarındaki böyle hayallerini gerçekleştirebilecekleri bir dönem. Mesela teraziler için ilişkiler anlamında çok şanslı. Ve tabii ki İkizler Burcu için girişimcilik alanını aktif hale getirdiği, kendini göstereceği de bir dönem olarak karşılarına gelecek.
Söyleyebiliriz.
Evet.
Aşk ve iş olarak özellikle ayırdığın zaman.
Aşk olarak baktığımızda aslında biraz daha mesela yay burçları aşka daha fazla vakit ayıracaklar bu dönem. Çocuklarla ilgili konulara vakit ayıracaklar. Ve tabii ki daha fazla böyle ailevi konulardan çıktılar. Şu an kendilerini dış ortamlarda daha böyle insanlarla tanışmaya, belki yeni bir aşkın içerisine kendilerini hani kaptırmaya daha hazır olabilirler. Yaylar bu anlamda şanslı.
Yine yaylar şanslı. İş hayatında çok parlayacaklar şöyle böyle falan diyeceğimiz.
Koçlar, koç burçları ve aynı zamanda koçlarla da ilgili olarak yengeçler.
Koçlar. Neymiş koçlar ya? Yengeçler ve koçlar da.
Kariyer alanlarından Jüpiter geçecek.
Evet. Harika.
İkizler Burcu da girişimcilik anlamında çok şanslı bir dönem. Bunu kullansınlar.
Süper.
Bir de Oğlak tabii iyi para kazanacak Oğlaklar.
Bir de ne dedin son olarak, bir saniye duymadım. Oğlak dedi.
Oğlaklar iyi para kazanacak. Plüto Kova'da önlerindeki 20 yıl boyunca para, güç onlarda.
Okul fiyatları çok arttı. Bizim de daha çok çalışmamız gerekiyor bu noktada. Vallahi çok güzel geldin bana. İnşallah herkes aynı enerji hissetmiştir. Sanki yeni bir yıla giriyormuş gibi bütün o kazalardan, belalardan, felaketlerden, her şeylerden, tüm kötülüklerden uzak daha güzel günler için.
Hepsi uzak olsun.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.